Şüphecilik felsefenin olmazsa olmazı olan mihenk taşı. Felsefe şüphe etmekle başlar. Bu hafta Fırtına Kargısı'ndaki konumuz şüphecilik. Şüphe etmekten vazgeçen toplumlar sistemlerin kölesi olmaya mecburdur. Çünkü insan insanın kurdudur ve hayat manipülasyonlarla başlar ve devam eder. Çevre, bireyleri manipüle etmeye çalışan bir psikolojik çatışmanın sahasıdır. Düşünün ki bir illüzyonist ile aynı odadasınız ve her bir hareketi aslında sizi yanıltarak gerçek hareketlerini kamufle etmek amacıyla örülüyor. Eğer hareketlerinden şüphe etmezseniz onun istediğine inanır ve onun istediklerini yaparsınız. Doğada av ve avcı vardır. Avcı avı kadar hızlı olmadığı zaman onun hareketlerini manipüle etmek zorundadır. Bunun için proaktif düşünerek, belirli stratejileri uygulayarak amacına ulaşır ve avını köşeye sıkıştırıp yakalar. Bizler de manipülatif insanlar karşısında bir av olduğumuzu varsayarak hayatta kalmak için aklımızı yani zekamızı kullanıp bu manipülasyonlara karşı gelmek zorundayız. Unutmayın ki bize gerçek diye anlatılanlar %100 gerçekler değil. Bir şeye gönülden inanmak için ona sarsılmaz değerlerle bağlı olmak zorundayız. Bunu limana yanaşmış bir geminin halatının sağlamlığı gibi düşünün. Eğer halat örgüleri sağlam değilse o gemi limanda durmaz ve açık sulara doğru salınır. İşte biz de o limanda tutulan gemiyiz ve değerlerimizle bu limana bağlıyız. Eğer değerlerimizi yitirirsek o limanda durmaya gerek duymayız. Aslında o değerlerimiz manipüle edildiği sürece limana demirli kalırız. Ama ne zaman şüphe edersek işte o zaman o halatın örgüleri açılmaya başlar ve o gemi o limandan ayrılır. Felsefede şüphecilik, skeptizm, bilgiye ve hakikate dair kesinliğin sorgulandığı bir düşünce akımı. Şüpheciliğin kökleri Antik Yunan'da özellikle Pyrrhon ve ardından Sokrates'in yöntemlerinde görülür. Şüpheciler bilginin sınırlarını ve insan aklının gerçekliği ne kadar kavrayabileceğini sorgularlar. Bu yaklaşım kesin doğrulara ulaşmanın zor veya imkansız olduğunu savunarak düşüncede bir sürekli sorgulama hali yaratır. Şüphecilik birkaç ana kategoriye ayrılabilir. Mutlak şüphecilik bilginin imkansız olduğunu savunur. Örneğin Pyrrhon'un düşüncesinde hiçbir şeyin kesin olarak bilinemeyeceği, bu yüzden hakikat hakkında herhangi bir iddiada bulunmanın gereksiz olduğu ifade edilir. Metodolojik şüphecilikte bilgiye ulaşmak için şüpheyi bir araç olarak kullanır. Descartes'in yönteminde olduğu gibi gerçeğe ulaşana kadar her şeyden şüphe etmek gerektiğini savunulur. Bu düşünce benim de benimsediğim bir yöntemdir. Eskilerin bir lafı vardır. Gerekirse babana bile güvenme. Ki evet, insan ebeveynlerine bile güvenmemelidir ve onların düşüncelerini de sorgulamalıdır. Şüphesi azdır ki özellikle sizi tanıyanlar sizi manipüle edebilmeye en yatkın insanlardır.
Ahlaki şüphecilik, ahlaki değer ve yargıların nesnelliğini sorgular. Bu tür şüphecilikte doğru veya yanlış gibi değerlerin kültürel veya kişisel olduğuna, bu nedenle mutlak ahlaki doğruların var olamayacağına inanılır. Özellikle insanoğlunda ahlaki şüphecilik azdır. Onlar dogmasyonu tercih eder, atmasyon kurallara körü körüne riayet ederler. Akıl etmek günahtır, ahlakı sorgulamak ise dinsizliktir. Epistemolojik şüphecilik bilgiye ulaşmada duyuların ve algıların güvenilmez olduğunu savunur. Örneğin David Hume, insan aklının nedenselliği kesin olarak bilemeyeceğini ileri sürer. Bu noktada insanın duyularına en başta da ifade ettiğim gibi öğrenilmiş duygular hükmeder. Boş bir akıl hangi kurallarla doldurulduysa o kurallara göre bilgileri algılayabiliriz. O yüzdendir ki perspektif önemlidir ve tüm perspektiflerden bakabilirseniz o zaman doğru bir çıkarımda bulunabilirsiniz. Şüphecilik bilgiye yönelik kuşkucu bir yaklaşım benimseyerek dogmatizmden uzak, açık fikirli ve sürekli sorgulayıcı bir tutumu teşvik eder. Bu yüzden de şüpheciliğe önem vermeli ve çevremizin tuzaklarından kurtulmak için aklımızı şüphecilikle harekete geçirmeliyiz. Öte yandan şüpheciliği araç olarak kullanmayanlar, kendileri başkalarının aracı olarak bu hayatı yaşamaya devam ederler. Felsefe tarihinde başta bazı filozoflar felsefenin pek çok alanında şüpheci yaklaşımı benimseyerek bilgi, ahlak, varlık ve hakikat gibi konularda önemli sorgulamalar yaptılar. İlk olarak Antik Yunan'da şüpheciliğin kurucusu olarak kabul edilen Pyrrhon, her türlü yargının askıya alınması gerektiğini savunmuştur. Onun görüşüne göre kesin bilgiye ulaşmak imkansızdır ve insanlar bu nedenle tüm yargılardan kaçınarak huzura ulaşabilirler. Pyrrhon'un şüpheciliği ataraksiya olarak bilinen ruhsal dinginliği amaçlar. Ona göre yargılardan kaçınmak insanı endişelerden kurtarır. Bu epoke, yani yargı askıya alma tutumu, Pyrrhon'un felsefesinde merkezi bir konudur. Pyrrhonculuk tüm bilgiye dair şüpheyi sürdürerek kişinin huzura ulaşmasını amaçlar. Sextus Empiricus, Pyrrhoncu şüpheciliğin en önemli yorumcularından biri olarak epistemolojik şüphecilik ile bilgiye dair kuşkuculuğu ayrıntılı bir şekilde inceledi. Onun metinleri daha sonraki şüpheci felsefeye büyük bir temel oluşturmuştur. Sextus, Pyrrhon'un fikirlerini sistematize ederek Pyrrhoncu şüphecilik öğretilerini felsefe dünyasına kazandırmıştır. Şüpheciliğini mantık, doğa ve etik gibi farklı alanlara uyarlamış ve özellikle algılarımızın güvenilmezliğini ortaya koymuştur. Sextus'a göre herhangi bir kesinlik iddiası karşısında daima zıt bir görüş sunulabilir ve böylece hakikat askıda kalır. Ünlü Fransız filozof Michel de Montaigne şüpheciliği kişisel denemelerinde kullanmış, insan bilgisi ve yargılarının sınırlı olduğunu savunmuştur. Ne biliyorum sorusu onun şüpheci yaklaşımını özetleyen ünlü sorusudur. Montaigne, kişisel deneyimleri ve gözlemlerini merkeze alan Denemeler adlı eserinde insan doğasının karmaşıklığını, bireyin kendi sınırlarını keşfetmesini işler. Bilgiye dair derin bir şüphe taşır. Aynı zamanda insanın bu sınırlı bilgiye rağmen mutlu olabileceğini de savunur.
Bu yaklaşımla Montaigne, modern bilimsel düşüncenin de öncülerinden biri olarak kabul edilir. René Descartes, şüpheciliği bilgiye ulaşmak için bir araç olarak kullanmasıyla bilinir. Descartes, düşünüyorum, öyleyse varım, cogito ergo sum sözüne ulaşana dek her şeyden şüphe ederek kesin bilgiye ulaşmaya çalıştı. Descartes'in şüpheciliği modern felsefenin doğuşuna öncülük etmiştir. Metodik şüphe olarak bilinen yöntemiyle tüm inançlarını sorgularken yalnızca kendi düşüncesinin varlığından emin olur. Akılcılığı temel alan Descartes, tüm bilgiyi rasyonel bir temel üzerine kurmaya çalışmış ve Kartezyen dualizm olarak bilinen beden-ruh ayrımını savunmuştur. Onun çalışmaları bilimin gelişiminde de köşe taşı sayılır. David Hume, bilgiye dair şüpheci yaklaşımıyla tanındı. Özellikle neden-sonuç ilişkisine dair şüpheciliğiyle ünlüdür. Hume'a göre akıl yürütme ile nedensellik arasında doğrudan bir bağ kurmak imkansızdır. İnsan zihninin bilgiyi nasıl işlediğini inceleyerek empirizmin en güçlü savunucularından biri olmuştur. Ona göre tüm bilgi duyular yoluyla elde edilir. Akıl ise sınırlıdır ve deneyime dayanmalıdır. Nedensellik konusundaki şüpheci yaklaşımı felsefede ciddi bir tartışma yaratmıştır ve modern bilim felsefesinin temel sorularını doğurmuştur. Immanuel Kant, Hume'un şüpheciliğine yanıt vermeye çalışmış ancak insan aklının bilgiye ulaşmadaki sınırlarını kabul etmiştir. Kant'a göre insanlar yalnızca görüngü dünyasını bilebilir, gerçek öz ise bilinemeyecek kadar uzak bir kavramdır. Kant, Hume'un şüpheciliğine karşı çıkarak insan aklının bilgiye ulaşma yollarını araştırmıştır. Kant'a göre insan aklı görüngü dünyasını bilebilir. Ancak hakikatin özüne dair bilgi edinemez. Kant'ın Saf Aklın Eleştirisi adlı eserinde geliştirdiği bu yaklaşım felsefede Kopernik devrimi olarak bilinir ve bilgi teorisinde yeni bir çığır açmıştır. Friedrich Nietzsche, ahlaki ve kültürel değerlerin nesnelliğini reddederek geleneksel ahlaki yargılara ve mutlak doğrulara dair derin bir şüphecilik sergilemiştir. Ahlaki ve toplumsal normların sadece güç ilişkilerinden doğan yapılar olduğunu savunur. Nietzsche yalnızca şüphecilikle değil, aynı zamanda geleneksel değerleri ve toplumun ahlaki normlarını sorgulayan üst insan ve güç istenci kavramlarıyla da tanınır. Nihilizm düşüncesini ele alarak mevcut değerlerin geçersiz olduğunu ve insanın kendi değerlerini yaratması gerektiğini savundu. Nietzsche'nin eserleri özellikle modern çağda ahlak ve kültür eleştirisi olarak büyük bir şüpheciliğe sahiptir. Modern dünyada şüpheciliğe duyulan ihtiyaç, bilgiye erişimin artması ve bu bilginin doğruluğunu garanti eden mekanizmaların yetersiz kalmasıyla giderek önem kazanıyor. Bilgi teknolojileri, sosyal medya, küresel şirketler ve siyasi güçler insanların algılarını, düşüncelerini, kararlarını manipüle etme kapasitesine sahip. Bu yüzden eleştirel düşünceye, sorgulama alışkanlığına ve bilgiye karşı sağlıklı bir şüphecilik geliştirmeye duyulan ihtiyaç her zamankinden büyük. Bu manipülasyonların başlıca kaynaklarını değerlendirmeliyim. Sosyal medya platformları kullanıcıların dikkatini çekmek ve onları platformda daha uzun süre tutmak için algoritmalar kullanır.
Bu algoritmalar insanların en çok ilgi gösterdiği içerikleri öne çıkarır ve çoğu zaman yanlış bilgiler veya manipülatif içerikler daha fazla etkileşim aldığı için öne çıkabilir. Ayrıca doğrulama sistemleri yetersizdir ve bu platformlar kurgusal anlatılar, propagandalar ve komplo teorilerinin yayılmasına uygun zemin hazırlar. Bu sistem insanlar üzerinde döngüsel bir bilgi kapanı yaratarak aynı tür içeriklerin sürekli karşımıza çıkmasına neden olur ve alternatif bakış açılarına erişimi kısıtlar. Günümüzde birçok hükümet, siyasi yapı kendi çıkarlarına hizmet eden anlatılar oluşturmak için medya, eğitim ve propaganda araçlarını kullanır. Bu manipülasyon halkın düşüncelerini yönlendirmeye ve güç sahiplerine olan desteği arttırmaya odaklanır. Özellikle otoriter rejimler medyayı denetim altında tutarak veya yasalarla düşünce özgürlüğünü kısıtlayarak farklı sesleri bastırır. Bu durum insanların eleştirel düşünme becerilerini köreltir ve bir tür kurgusal döngüye neden olur. Halkın doğruluğunu sorgulamadığı bir bilgi ortamında bu anlatılar tekrarlanarak pekiştirilir. Türkiye'de son dönemde kurulmuş Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Kurumu aslında ters psikoloji kullanarak medyayı tekelleştirme amacıyla insanları şüphe duymaktan uzaklaştırmayı amacı ediniyor. Küresel şirketler ve reklam ajansları tüketicilerin algılarını, ihtiyaçlarını manipüle etmek için kapsamlı araştırmalar yapar ve psikolojik etkilerden faydalanır. Tüketici davranışlarını etkilemek için bilinçaltına hitap eden reklamlar insanların seçimlerini kontrol etme yetisini zayıflatabilir. Bu durum özellikle alışkanlıkları ve tüketim döngüsünü besler. Sürekli olarak tatmin olamayan ihtiyaçlar yaratarak tüketimi körükleyen bir çark oluşturur. Yapay zeka, kullanıcıların davranışlarını izleyen, analiz eden, gelecekteki davranışlarını tahmin eden algoritmaların gelişmesine olanak tanır. Büyük veri şirketleri kullanıcıların tercihlerini ve alışkanlıklarını analiz ederek onları manipüle eden içerikleri ve reklamları hedefli şekilde sunar. Yapay zeka destekli bu döngüsel manipülasyon, bireylerin kendi kararlarını sorgulama gücünü yitirdiği bir kısır döngü yaratır. Küresel ekonomide söz sahibi olan büyük finans kuruluşları ve yatırım şirketleri piyasa manipülasyonu yoluyla kazanç elde etmek için halkın güvenini veya korkularını kullanır. Bu güç odakları ekonomik krizlerin etkilerini artırıp azaltma etkisine sahip olduğu için bireyleri finansal olarak etkileme gücüne de sahiptir. Bu manipülasyonların bir araya gelerek yarattığı döngü, doğrulama yanlılığı ve algoritmik yankı odası olarak bilinen iki kavram üzerinde temellenir. İnsanlar zaten inandıkları fikirleri destekleyen içeriklerle karşılaşır ve böylece sorgulamadan bu içeriklere inanır. Sonuç olarak farklı görüşler veya gerçek bilgiler etkisizleşir. Bireyler bilgiye açık bir zihinle değil, önceden biçimlenmiş kalıplarla yaklaşır. Bu tür manipülasyonlar karşısında şüphecilik, bireyleri bu döngüden çıkaracak bir araç haline gelir. Eleştirel düşünme ve şüpheci bir yaklaşım, insanların manipülatif içerikleri fark etmelerine, doğruluğu sorgulamalarına ve alternatif bilgi kaynaklarına yönelmelerine yardımcı olur.
Orta Çağ İslam dünyasında şüphecilik, bilimsel metotların gelişmesine katkıda mutlaka bulunmuştur. Özellikle İbn Sina ve İbn Rüşd gibi filozoflar antik Yunan felsefesini yeniden yorumlayarak bilimin ilerlemesini sağladı. Bu dönemde şüphecilik, sorgulama kültürünü yaygınlaştırmış ve astronomi, tıp, matematik gibi alanlarda yenilikçi buluşların ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. İbn Heysem gibi bilim insanları deneysel yöntemi kullanarak gözlemlerle bilgiyi test etmiş ve böylece dogmatik düşüncelere meydan okumuşlardır. Avrupa'da da Rönesans dönemi Orta Çağ'ın dogmatik din inançlarına karşı şüpheci bir bakış açısıyla doğdu. İnsanlar kilisenin egemenliğini ve öğretilerini sorgulamaya başladı. Martin Luther'in öncülüğünde gelişen Reform Hareketi, Katolik Kilisesi'nin otoritesini sorgulayan bir başkaldırıydı. Bu hareket, dini dogmalara karşı çıkan ilk büyük şüpheci hareketlerden biri olarak Avrupa'da din özgürlüğünü ve düşünceyi yeniden şekillendirdi. 16. ve 17. yüzyılda gerçekleşen bilimsel devrim şüpheciliğin başarılı bir örneğidir. Özellikle Descartes'in metodik şüphe yaklaşımı her türlü bilgiye şüpheyle yaklaşmayı ve kesin bilgiye ulaşana dek sorgulamayı savunmuştur. Aynı dönemde Galileo, Kepler ve Newton gibi bilim insanları gözlem ve deneyleri temel alarak dünya ve evren hakkında yeni gerçekler ortaya koydu. Bu devrim doğa bilimlerinde ve teknolojide büyük bir sıçramaya yol açmış, kilisenin dogmatik öğretilerini sorgulayan akılcı bir düşüncenin yayılmasını sağlamıştır. 18. yüzyıl aydınlanma çağı şüpheciliğin belki de en çok etkili olduğu dönemlerden biridir. Voltaire, Kant, Hume gibi filozoflar toplumun ve bireyin akıl yoluyla özgürleşebileceğine inanarak geleneksel otoriteleri sorgulamışlardır. Aydınlanma filozofları dinin, monarşinin ve toplumdaki hiyerarşik yapıların sorgulanması gerektiğini savunmuş ve bu düşünceler Fransız devrimi gibi büyük toplumsal dönüşümlere öncülük etmiştir. Darwin, yaratılışla ilgili geleneksel inançlara meydan okuyan bilimsel bir şüphecilik örneğidir. Darwin, doğa gözlemlerini kullanarak canlıların evrimsel süreçlerle oluştuğunu savundu ve böylece yaratılış hakkında dogmatik inançları sorgulamaya açtı. Evrim teorisi, biyoloji bilimini yeniden şekillendirmiş ve doğanın anlaşılmasında yeni bir çığır açmıştır. 20. yüzyılın ikinci yarısında postmodernist filozoflar bilgiye ve hakikate dair yeni bir şüphecilik geliştirdiler. Jean-François Lyotard, Michel Foucault, Jacques Derrida gibi düşünürler bilgi sistemlerinin iktidar yapıları tarafından şekillendirildiğini savundu. Onlara göre bilim ve hakikat tek bir objektif gerçekliği yansıtmak yerine sosyal ve politik bağlamlarla inşa edilen birer araç haline gelmiş. Bu şüphecilik özellikle bilgiye dair tek yanlı totaliter söylemleri sorgulama açısından oldukça önemli bir etkide bulundu. Bu örnekler şüpheciliğin tarih boyunca dogmaları yıkmada, toplumları özgürleştirmede ve bilimsel ilerlemeyi sağlamada nasıl birer etkili araç olduğunu göstermeye yetiyordur umarım.
Türk ve Türkiye toplumu içinde bahsetmek istersek Mustafa Kemal Atatürk'ün şüpheciliğe oldukça olumlu bir bakışı olduğunu söyleyebiliriz. Bu yaklaşımını özellikle bilim, eğitim ve toplumun gelişimi konularında açıkça ifade etmiştir. Atatürk, her şeyin sorgulanması gerektiğini savunur, dogmatik inançları reddederdi. Ona göre ilerleme ve çağdaşlaşmanın yolu, insanların kendilerine sunulan bilgileri sorgulamalarında doğruyu ve yanlışı ayırt edebilme yetisini geliştirmelerinden geçiyordu. Size Atatürk'ün şüpheciliğe dair bazı önemli yaklaşımlarını açıklamaya çalışayım. Öncelikle Atatürk, bilimin mutlak bir doğru yerine sürekli gelişen ve değişen bir bilgi yapısına sahip olduğunu savunmuştur. Bu sebeple bilimin sorgulanamaz bir otorite değil, doğruluğu aramak için bir araç olduğuna inanırdı. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözüyle de bilimin yol gösterici olduğuna vurgu yaptı. Bilimin dinamik doğasını anladığı için dogmatik inançlara ve sorgulamadan kabul edilen fikirlere karşı çıktı. Atatürk, toplumun aydınlanması ve ilerlemesi için bireylerin eleştirel düşünme yetisini geliştirmesi gerektiğine inandı. Özellikle eğitim reformlarında bireylerin ezberci eğitimden uzaklaşarak sorgulayan, düşünen ve analiz eden bireyler olarak yetişmesini savundu. Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitim sistemini bu temelde yapılandırarak bağımsız düşünebilen ve bilinçli toplum oluşturmaya başladı. Dinin bireysel bir inanç olarak saygı duyulması gerektiğini, ancak dinin dogmatik unsurlarının toplum ve devlet düzeninde sorgulanması gerektiğini savunurdu. İslamiyet'in özünde akla dayalı olduğunu ifade ederek insanların inançlarını akıl ve bilim ışığında gözden geçirmeleri gerektiğine inanırdı. Din konusunda şüpheci bir tavır takınarak dini dogmaların insanların düşünce yapısını sınırlamasına karşı durmuştur. Şüpheciliği sadece düşünce alanında değil, aynı zamanda sosyal ve siyasi dönüşümlerde de temel bir ilke olarak benimsemiştir. Yenilikçiliğin ve sürekli değişim gerekliliğinin altını çizerek inkılapçılık ilkesini ortaya koymuştur. Bu ilke, geçmişe bağlı kalmadan toplumun ihtiyaçlarına göre sürekli yenilenme gereğini ifade eder. Değişime olan direncin üstesinden gelmek için şüpheci bir bakış açısının önemini vurgular. Atatürk gençlere sıkça akıl ve mantık yolunu izlemelerini öğütlerdi. Onun gözünde eleştirel düşünceye sahip olmak ülkenin geleceği için kilit bir öneme sahipti. Yaratıcı düşünme, analitik zihin yapısı ve eleştirel bakış açısı Atatürk'ün toplum için belirlediği modernleşme yolunda en önemli unsurlardandı. Bu nedenle kendi fikirlerinin bile sorgulanabilir olduğunu ifade ederek bireylerin özgürce düşünmesine teşvik etmiştir. Atatürk'ün şüpheciliğe olan bu pozitif bakışı, Türkiye Cumhuriyeti'nin laiklik, bilim, sanat ve eğitim alanlarında özgür düşünceyi teşvik eden bir temele sahip olmasını sağlamıştır. Onun şüpheciliği dogmaları reddederek toplumun eleştirel bir zihin yapısıyla ilerlemesini sağlamak amacı güttü. Ve bu yaklaşımı modern Türkiye'nin kurucu felsefesi haline gelmiştir. Doğal olarak Türkiye'nin yıkım felsefesi ise bunun tam tersi olarak dogmatizmden beslenecektir.
Elimizde şüpheciliğimizden başka bir silahımız yok. Ayaklarımıza, ellerimize vurulan prangaların akıllarımıza vurulmasını engellemek zorundayız. Kendi çocuklarımızı kendimiz yetiştirmeli ve şüpheciliğe karşı pozitif eğilimler beslemesi gerektiğini onlara öğütlemeliyiz. Kanatlarımız varken şüphe etmezsek bize yürümemiz öğretilir ve asla kanatlanıp uçmayız. O yüzden çocuklarınıza şüphe etmeyi öğretin ve onların yanlış limanlarda bağlı kalıp çürümesini engelleyin. Nitekim eğitim sisteminde bugün uygulanan din provokasyonu derslerinin sayısı kadar felsefe ve mantık derslerinin sayısı ilkokul son sınıflardan bu yana kadar olabilseydi dünyanın görüp görebileceği en iyi nesilleri yetiştirebilirdik. Bu bölümü Cemal Süreyya'dan birkaç dörtlük ile kapatmak istiyorum. Bunlar birbirinden farklı şiirlerinde yer alan dörtlükler. Ama son olarak bir hatırlatma yapıp bu güzel şiirin öncesinde Fırtına Kargası'na destek olmak için videoyu beğenmenizi, kanala abone olmanızı ve güzel yorumlarınızı esirgememenizi sizlerden dilerim. Bir sonraki videoda buluşana dek esenle kalın. Bir daha söyle, bir daha. Doğrular neydi? Hangisi gerçek? Günler yalana bulanmış gibi. Bir yol var mı ışığa ulaşacak? Beni bir kere aldatsan affederim seni. Çünkü yolum uzun. İçimde hep bir şüphe. Yalana benzeyen bir hayat bu. Kendimi bulmak için kaybolurum yine. Her şeyin yarısı var, yarısı yok. İçimden bir ses, sana kendinden başka kimse yok. Kime inanmalı? Nereye varmalı? Yollar hep soru işareti gibi kıvrılıp kalır. Hep yanlış anlaşılmaktır. Var mı başka yolu bu anlaşılmaz evrende doğruları bulmanın? Şüphe etmezse insan kendinden nasıl bulur kendi yolunu?